Cari kart, işletmemizin alım ve satış yaptığı kişilere verdiği genel isim olarak ifade edilir. Cari kart tanımlama, işlemler cari kartlar bölümünden yapılır. Stok yönetimi açısından cari kartın ticari ünvan bölümü doldurulması yeterlidir. Ancak muhasebe entegrasyonu ve şirket kültürü açısından diğer alanlar da doldurulabilir. Bu alanların zorunlu kılınması ayarlar bölümünden seçeneklerden cari kart zorunlu alanlardan yapılabilir. Cari kart tanımlama, ticari unvan kısmına carinin ismi yazılarak kaydet tuşuna basılıp tamamlanmış olacaktır. Örnek bir cari tanımlayacak olur isek Orionpos Sistemleri kaydet dediğimizde cari kart tanımlanmış olacaktır. Tanımlanmış olan cari kartları aşağıda bulunan listeden içeren ifade yazılarak bulunabilir.